Ya Rabbi, şu cennet vatanımızın her karış toprağı için senin uğrunda canlarını veren şehit kardeşlerimizin kanlarıyla sulanmış bu vatana sahip çıkmak için tarih boyu canlar vermişiz. Vermeye de devam ediyoruz. Vatanımız tehlikeye girdiğinde yediden yetmişe kadınıyla erkeğiyle canlarını feda etmek isteyen vatandaşlarımıza yardım eyle, muhafaza eyle, muzaffer eyle ya Rabbi. Vatanımızın her karış toprağında gözü olanları kahru perişan eyle. Onları vatan toprağımıza ayak basmalarına fırsat verme ya Rabbi. Vatan toprağımızda gözü olanlara ne bir yudum suyumuzu ne bir lokma ekmeğimizi nasip etme ya Rabbi. İstiklal Savaşı'ndan bu zamana kadar vatanımızı kurtarmaya çalışan tüm şehit kardeşlerimizin ruhlarını şad eyle, mekanlarını cennet eyle ya Rabbi. Senin rızan için ellerimizi açtık, sana yalvarıyoruz. Bizleri huzurundan boş çevirme ya Rabbi. Bizleri senden başkasına muhtaç etme, senden başkasına yalvartma ya Rabbi. Zalimlere karşı güç ve kuvvet ihsan eyle. Cumamız mübarek olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, merhameti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Allah'a emanet olun.